Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde enerji soru çözümü part iki karşınızdayız. Şimdi hemen geçiyorum soruya. Ne diyor vatandaş? Bana iki tane denklem vermiş. Ee, iki yüz kilokalori açığa çıkaran ve yüz seksen kilokalori açığa çıkaran. Bakalım asıl istediği şey ne? Derdine bakalım. L iki O'nun molar buharlaşma ısısını soruyor arkadaşlar. L iki O'nun molar buharlaşma ısısı. Şimdi nasıl olacak o zaman? L iki O'nun molar buharlaşma ısısını soruyorsa bana benden istediği şeyi bir yazayım. Tamam mı? Yani sıvının gaza dönüşmesini soruyor. Tamam mı? E, yukarıdaki denklemlerle ne alakası var? Şimdi hemen bakıyorum. E arkadaş L iki O sıvısının ürünlerdeymiş. Ben girenlerde olmasını istiyorum. Şu denklemi ters çevireyim bakalım. Ters çevirdim. Şimdi bu artı iki yüz olduğuna göre şuraya delta H'ına eksi iki yüz diye yazayım. Kafam gözüm rahatlasın. Şunun delta H'ına da eksi yüz seksen yazayım. Kafam gözüm rahatlasın. Bunu ters çevirdikten sonra ne olacak delta H'ı bunun? Ters çevrildikten sonra delta H'ı da ters dönecek ve ne olacak? Artı iki yüz olacak. Tamam mı? Artı iki yüz olacak. E peki e, benden nasıl bir şey istiyor? Zaten molar buharlaşmasını istediği için bir molünden bahsediyor. E bunun baş katsayısı iki. Ben ne yaparım o zaman? bir bölü iki ile çarparım. Delta H'ım ne oldu burada? yüze dönüştü. Tamam mı? Artı yüz oldu. E şimdi bunu ters çevirip ikiye böldüğümde e şöyle hayal et, başındaki şu ikiler gidiyor. bir bölü iki, bir bölü iki oluyor. Bu K P ikiler ne oluyor? Bak K, aşağıdakine de bakıyorum aynı şekilde L iki O gazı ürünlerde olmasını istiyorum. Zaten ürünlerde ama baş katsayısının bir olmasını istiyorum. O zaman bunu da bir bölü iki ile çarpıyorum. Bunu da ve bunu da bir bölü iki ile çarpıyorum. Bu aynen böyle kaldığı için hemen şunlar dikkatimi çekecek. Artık bu ürünlerde oldu ve baş katsayısı bir bölü iki olduğu için gitti. Şunlar da aynı şekilde gitti. Bunu bu tarafta olduğunu düşün. Yazmıyorum iki saat. Ee, K P iki ne oldu? Bu bu tarafta oldu. E bu burada. Ne oldu? Bunlar da birbirini götürdü. Ee, bunu bir bölü iki ile çarpınca bu gitti. Şu başındaki iki de gitti. O zaman bu ne oldu? Bu da eşittir eksi doksan olarak karşıma çıktı. E, toplamdaki delta H bana artık bunun delta H'ını verecek. Delta H de eşittir yüz eksi doksandan ne çıktı arkadaşım? on çıktı. Şimdi bu tarz sorularda şimdi hemen e, küçük bir özet halinde bir daha bahsedeyim. Bu vatandaşlarda şuna dikkat edeceksin. Arkadaşım benden ne istemiş? Tamam mı? Benden ne istemiş? İstediği şey nerede? Mesela L iki O sıvısının buhar olmasını sormuş. L iki O sıvısı girenlerde olmasını istiyorsa yukarıda onu girenlere getireceksin. Baş katsayısının kaç olmasını istiyor? Molar buharlaşması olarak sorduğu için bir olmasını istiyor. O zaman bunun baş katsayısını da bir yapacaksın. Sonra diğer istenene geleceksin. Yukarıyı buna benzeteceksin. Böyle nokta atışıyla gidersen karşına rahat sonuç çıkar arkadaşım. Tamam mı? Bu arada tepkimenin buharlaşmasının endotermik olması da tutarlıdır.
Evet, değişim türlerini vermiş bana. Ee, bunların işte egzotermik ve endotermik olanlarını bulunuz falan fişman. Şimdi arkadaşım buraya baktığımda suyun donması, ya bir şeyin donması, katının, özür dilerim sıvının katı olması. E ne yaparsın? Buzdolabına koyarsın değil mi ya? Hani biraz mantık yürüttüğün zaman yani ısı kaybeder, öyle değil mi? Su donarken ne olur? Isı kaybeder. Yani sıvı katılaşırken ısı kaybeder. Olayın e, egzotermik olması normaldir. Suyun elektrolizi. Elektroliz neydi arkadaşım? Ee, ısı alandı zaten değil mi? Endotermik olacak. O zaman bu da doğru. Delta H pozitif. Delta H negatifse egzo, pozitifse endo. İyonlaşma enerjisi gaz halindeki bir atomdan e, bir mol elektron koparmak için gerekli olan enerjiydi. Değil mi? Yani endoydu. O zaman bu da doğru. Metan gazının yanması, ya bırak şimdi metanı falan da azot demediği süreçinde bizi ilgilendiren kısım gazlar ve yanma varsa işin ucunda olay nedir? Egzotermiktir. Yani bu yanlış, eksi olması gerekiyordu. Bu olay egzoydu. O yüzden yanlış şık Denizli oluyor. İyodun süblimleşmesi, katının direkt gaz haline geçmesi, öyle değil mi? Ne olacak? Isı alması gerekecek. Yani değil mi? Daha düzensiz hale geçtiği zaman her şey ısı alır. Unutma. Endotermiktir. E, Delta H pozitiftir. Bu da doğrudur arkadaşım. Şimdi gelelim diğer soruya. Sabit hacimli bir kaptan. Şimdi bak, sabit hacimli bir kap. Tamam. Hacim sabit bir kap. Çelik bir kap hayal edin. Ortama, bak bu sistem. Sistemden ortama, dışarıya iki yüz elli kilojüllük bir ısı veriyor. Yani Q dışarıya yaptığı için bu işlemi eksi, tamam mı? Şimdi delta U eşittir artı eksi W artı eksi Q'ydu değil mi? İç enerji değişimi. E şimdi bu sabit hacimli bir sistem olduğu için benim iş dediğim şey sıfır olacak. O yüzden bu da dışarıya verdiği için e, eksi Q olacağı için delta U eşittir eksi iki yüz elli kilojül olarak direkt sonucumu verecek. Şuradaki cümle sistem ile ortam aynı sıcaklığa getiriliyor. Yani termodinamiğin sıfırıncı yasası uygulanıyor diyor. Yani son sıcaklıklar eşit olacak zamana kadar gidiyor diyor. Fazladan bir cümle olmuş. Sistemin iç enerji değişimi de ne olur? Eksi iki yüz elli kilojül olarak karşıma çıkar. Sabit hacimli ise neymiş arkadaşım? İş sıfırmış. Tekrardan söylemiş olduk. Şimdi diğer soruya bakalım. Yalıtılmış bir kapta yirmi beş santigrat derecede beş yüz gram su vardır. Bu suda dört mol A katısı çözündüğünde suyun sıcaklığı kaç santigrat dereceye yükselir? Dikkat et. Son sıcaklığını soruyor, tamam mı? Sen e, birazdan bulacağımız şey son sıcaklık mı değil mi düşünelim.
Önce referansıma bakayım. Referansım ne? <coughs> Affedersiniz. Referansım A katısı suda çözündüğünde iki kilokalori ısı açığa çıkarıyormuş. Ha, demek ki bu katı suda çözündüğünde çıkarttığı ısı ne yapacak? Ee, çözücüyü ısıtacak. Mantıklı gidiyor her şey. bir mol A katısı çözündüğünde ne kadar ısı açığa çıkıyormuş arkadaşım? iki kilokalori ısı açığa çıkıyormuş, tamam mı? Ben ne kadar A çözmüşüm? dört mol A çözmüşüm. Onda ne kadar ısı açığa çıkar? sekiz kilokalori ısı açığa çıkar. Bakalım sekiz kilokalori suyun sıcaklığını ne kadar yükseltir? Bak burada bulduğum, bulacağım şey ne? Q eşittir M C delta T. Şimdi Q ne? sekiz kilokalori, yani burada kalori almak zorundasın, unutma. sekiz bin kalori eşittir kütlesine beş yüz gram. beş yüz gram kütle kalori olarak yaz, yazıyorum şunu, unutma, kalori. beş yüz çarpı C'sine bir delta T. Buradan delta T'yi kaç buluyorum ben? Sıcaklık değişimini buluyorum bak, unutma. Sıcaklığındaki artışı buluyorum. Şunlar gitti. Ne çıktı? on altı çıktı değil mi? on altı santigrat derece sıcaklık değişimi. on altı santigrat dereceye yükselmez. Yani bu aslında delta T. Delta T neydi? T son eksi T ilk. Şimdi benim delta T on altı ise son sıcaklığım ee, bana zaten son sıcaklığı soruyor. İlk sıcaklıktan çıkartıyorum yirmi beş. At bunu bu tarafa. Ne oldu arkadaşım? T son kırk bir santigrat derece oldu. Yani bu herif aslında bunu kırk bir santigrat dereceye çıkartmış, tamam mı? dört mol A katısı çözündüğünde suyun sıcaklığını kırk bir santigrat dereceye kadar yükseltmiş, tamam mı? Son sıcaklığı kırk bire gelmiş ama ne kadar arttırmış o zaman? on altı santigrat derece kadar bir sıcaklık yükselmesi sağlatmış. Son sıcaklığımda yirmi beşti ilk sıcaklığım kırk bir santigrat dereceye gelmiştir arkadaşım. Soru köklerine dikkat et. Emeğine yazık olmasın. Şimdi bir tane sistem var, tamam mı? Sistem ortamdan yüz elli kilojüllük ısı alıyor, tamam mı? Şimdi sistemin ne olduğunu bilmiyorum. Sabit hacimli mi, sabit basınçlı mı bilmiyorum. Sadece sistem ortamdan artı yüz elli kilojüllük bir şey alıyor, tamam mı? Bu Q. Ee, delta U'muzu da yazalım. Sisteme girdiği için ısı artı yüz elli, tamam mı? Q. Ondan sonra artı eksi neyse artık. Şimdi W'mizi de yazalım. İç enerji değişimi ne kadar değişmiş? iki yüz elli kilojül azaldığına göre. O zaman şurada ben bir daha bir toparlayayım olayı. Artı eksi olsun şu.
Eksi iki yüz elli yazacağım değil mi? Çünkü azaldı demiş. Eşittir artı yüz elli sisteme girdiği için W diyelim. W'miz ne çıkıyor buradan arkadaşım? Ee, eksi olarak buraya geçiyor. Eksi ne oluyor? dört yüz oluyor, tamam mı? Eksi dört yüz kilojüllük bir iş yapıyor. Şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar bu sorularda. Birimler tutarlı olsun. Aman diyeyim. Ben başlarken dikkat etmemiş gibi gözüktüm. Soruyu ben yazdığım için. Ama sen dikkat et, tamam mı? Kilojül, jül verir bazen. Ulan dersin şıklarda niye yok? Ya da şıklara koyar. Sen işaretlersin. Ulan niye bu soru yanlış çıktı dersin. Deme. Ee, o zaman buradan ne diyoruz? Abi bu adam sabit hacimli değilmiş ve sistem sistem iş yapmıştır. Değil mi? Sistem iş yapmıştır. Dışarıya. Çünkü e, eksi dışarıya olan e, hamleyi gösterirdi. Sistem dışarıya dört yüz kilojüllük iş yapmıştır deriz. Kardo. Evet. Gene böyle grafikli mrafikli bir soru. Ee, bakıyorum abi. Şöyle böyle bir şey veriyor adam, tamam mı? Ulan bu ne? Hatta bunu da böyle yapar falan. Burada da bir çizik olur. Abi ben böyle bir şey görmedim. Gördün. Yapma. Burada oka bakacaksın. Ok şöyle çevireceksin. Buraya A B altı katısını koyacaksın. Vatandaş ne olmuş? A sıvısı artı üç B iki gazına dönüşmüş. Ve delta H'ı bunun neymiş arkadaşım? E bu okun bu tarafı ürünler olacağı için ürünler eksi girenlerden yüz elli eksi ondan yüz kırk olarak karşıma çıkmış, tamam mı? E, kilojül diyelim hadi buna da. Burada da kilojül olarak yazsın. Hatta buraya entalpi yazar. Tamam mı? yüz kırk kilojülmüş şu tepkimeye göre. Şimdi ben ne diyor? kırk gram A sıvısı oluşurken yetmiş kilojül enerji harcanıyormuş. Arkadaşım bir mol A sıvısı yüz kırk, yüz kırk kilojül enerji harcıyormuş, tamam mı? Referansımı alayım. bir mol A sıvısı oluşurken değil mi? yüz kırk kilojül e, şimdi enerji harcanıyormuş değil mi? Enerji alıyor yani. E, çünkü bak endotermik adam ya. Baksana endo yani. Olay endo, yazalım buraya hadi ekstra bilgi. E, bende ne kadar enerji şey olmuş? yetmiş kilojül. E, o zaman kaç molmuş bu adam? sıfır virgül beş mol A sıvısıymış, tamam mı? E, sıfır virgül beş mol A sıvısını adam kaç gram olarak vermiş bana? kırk gram olarak vermiş. Mol eşittir M bölü M A'dan adamımız ne çıktı abi? M A A kaç çıktı? A sıvısının şöyle yapayım. M A'sı kaç çıktı? E, seksen gram bölü mol olarak karşıma çıktı. Bana neyi soruyor? A B altının e, M A'sını soruyor. E, o zaman ne olacak? A artı altı B yapacağım. A seksendi artı altı B altı kere dokuz elli dört, öyle değil mi? A B'yi vermişim zaten. Buradan da işte ne çıkıyor? yüz otuz dört mü çıkıyor? Tamam mı? Hikaye bu. Aman dikkat. Basit yani. Aslında hep aynı şey aynı şey.
Evet, e, bu soru tarzlarını çok seviyorum. Hani e, gerçekten olayı aslında anlayıp anlamadığını sana gösteren en önemli soru tarzlarından bir tanesi enerjiyle alakalı. Benim şahsi görüşüm. Evet, anlatım bozukluğu benim şahsi görüşüm. Neyse, şimdi hangilerinin ısı değişimi oluşan bileşiğin standart, yani standart koşullarda yirmi beş santigrat derece oda koşulları yani standart molar oluşum ısısıdır. He, bakalım standart molar oluşum ısısıdır. Şimdi bu adamın standart molar oluşum ısısına bunun için gidelim şöyle. X diyelim, tamam mı? Oluşan bileşiğin diyor ya, X. Bakalım tepkime ısısına eşit mi? X tepkime ısısına eşitse standart molar oluş, oluşum ısısıdır. Tepkime ısım ne? seksen eşittir. Ürünler eksi girenler. Yani X eksi girenlere bakıyorum. A katısı B iki katısı. Şimdi A katısı ve B iki katısı yirmi beş santigrat derecede. Bunlar element miymiş? Element. Tamam. Fakat e, kararlı halde mi? Yani A yirmi beş santigrat derecede katı mı? B iki yirmi beş santigrat derecede katı mı? Bakalım. A yirmi beş santigrat derece katı, B iki de katı. O zaman element bulunduğu ortamda en kararlı halinde ise sıfır artı sıfırdan ne çıkıyor buradan? X eşittir seksen çıkıyor. Evet, X'in molar oluş, e, A B ikinin molar oluşum ısısı X demiştik. Şöyle yapayım. Belki gözükmüyordur buradan. X eşittir seksen olarak karşıma çıktı. Evet, birinci tepkime standart molar oluşum ısısı tepkimenin ısısına eşitmiş. İkinci tepkimeye gelelim. Aynı şekilde Y diyelim bunun da molar oluşum ısısına. iki Y, iki Y ürünler eksi girenler üç D iki. Bakalım D iki gaz mıymış? Elem, önce bakıyorum element. Evet. Moleküler halde burada. Element. Bakıyorum D iki gaz mı yirmi beş santigrat derecede? Gaz. O zaman sıfır artı. E, C ikiye bakıyorum. C iki gaz. Burada da gaz. yirmi beş santigrat derecede gerçekleşiyor zaten olay. sıfır eşittir delta H. Delta H şimdi eksi otuz. Şimdi bakıyorum burada e, tepkimenin entalpisi. Şimdi burada C D üç iki, yani iki Y eşittir eksi otuz. İşte Y buradan ne çıktı? Eksi on beş kilojül çıktı. He. Tepkimenin ısısı eksi otuz. Y'nin molar oluşum ısısı eksi on beş kilojül. Olmadı. Tepkimenin ısısına eşit değil yani. Tamam mı? Son olarak buna bakalım. Buna da ne diyelim? Z diyelim. Delta H'ımız ne? kırk. Ürünler eksi girenler yapacağız. Z eksi element. Her ikisi de element. Bakalım E F e, şey bu bileşik, özür dilerim. Zaten E F'nin olayını da bana vermesi lazım. Buna da bir molar oluşum ısısı vermem lazım. E, eksi girenlerden Y artı e, Y üssü diyeyim hatta karışmasın Y'ler.
F iki bakalım element mi? Element. Fakat F iki gaz, yirmi beş santigrat derecede gaz mı? Hayır. Sıvı olması gerekiyormuş. O zaman bana F ikiyi de vermesi lazım. Buna da K üssü diyelim. Artı K üssü. Yani burada zaten imkansız değil mi? Şu Z'nin e, tepkime entalpisine eşit olması imkansız arkadaşlar. Çok önemli bir soru tarzıydı. Umarım anlamışsınızdır. Yani delta H eşittir ürünler eksi girenler diyorum. Adama verdiğim şey zaten onun molar oluşum ısısı oluyor. Ee, ve bu tarz sorular gelir arkadaşım. Tamam mı? Bu da herhalde dördüncü ya da beşinci bu tarz örneğim oldu. Evet, pistonlu bir kaba. Pistonlu bir kaba. Lap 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 lap. Ee, yani sıcaklığını falan arttırırsam ne olacak? Piston yukarı, sıcaklığını azaltırsam ne olacak? Piston aşağı. Esprili oluyor değil mi? Evet. Ee, vallahi ben gülüyorum o videoyu arkadaşlar. Hala daha gülüyorum ya. Şimdi pistonlu bir kaba altmış jül ısı verildiğinde şuna ben altmış jülü gömdüm. Tamam mı? Ne oldu? Bu tabii Q sisteme olduğu için pozitif aldım. Delta U eşittir artı eksi Q artı eksi W. Ee, şunu artı altmış olarak yakaladım bir kere Q'yu. İç enerji değişimi eksi altmış oluyormuş. İç enerji değişimi eksi altmışmış. Artı W diyelim. W'miz ne çıktı buradan? Eksi yüz yirmi. İş durumu ne oluyor? Sistem, ee, sistem iş yapar. Değil mi? Eksiden dolayı ne kadar iş yapar? İşte neymiş? Jülmüş hepsi zaten. yüz yirmi jüllük iş yapar diyeceğim. Tamam mı? Zaten ben biliyordum. Pistonlu kabın sıcaklığını arttırırsam e, hacim artacağından dolayı, değil mi? Sistem çevreye iş yapar diyeceğim. Evet arkadaşlar, e, kimyasal tepkimelerde enerji konusunun size göstereceğim son soru tarzı. Ya inanın bunlardan başka soru tarzları yok. Dediğim gibi sürekli söylüyorum, yeni nesil yeni nesil diye böyle e, karşımıza çıkartırlar ama temelleri bunlara dayanır arkadaşlar. Sizi o tarz bir e, videoyla da karşılaştıracağım. Merak etmeyin. Şimdi e, sabit hacimli bir sistem ısıtıldığında sistemin iç enerjisi artar. Yani değil mi? E, iç enerji eşittir W sıfır olacağı için artı eksi Q olacak. E sen de ne yapıyorsun? Isıtıldığında demek ne demek? Delta U eşittir artı Q demek. O yüzden ne yapıyorsun? İç enerjisini arttırıyorsun. Yani evet diyoruz. İzole bir sistemin iç enerjisi sabittir. Ya izole sistem ya ne ısı var ne madde var. Hiçbir şey yok değil mi? Değişen hiçbir şey yok. E zaten sabit hacimli olur. Genel itibariyle baktığın zaman. Değil mi? Buna da evet diyorum.
Termodinamiğin birinci yasası, yani bu delta H'lar falan arkadaşlar. E, birinci yasasına göre enerji yok olmaz değil mi? Enerji yoktan var ya da vardan yok edilemez. Öyle değil mi? Dönüşüm halindedir ama asla yok olmaz arkadaşlar. Evrenin en önemli kurallarından bir tanesi. Tabii ki de bunlar teori ama değil mi? Üçüne de evet diyoruz arkadaşlar. Evet, e, bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. E, konu anlatım videosunda da söylemiştim arkadaşlar. Entropi çok sevdiğim bir konu. E, sınava dahil olur mu olmaz mı bilmiyorum. Çıkartıldı fakat entropiyi ben size anlatacağım. Şöyle kısa e, ve öz bir şekilde. Çünkü aranızda bilim insanları çıkacak arkadaşlar. Yani sen on birinci sınıfa gelmişsen, sayısalı seçmişsen demek ki e, bu yaşamda bir şeyleri değiştirmek istiyorsun. Bilim anlamında. Bilim insanı olacaksın. O yüzden bazı şeylerin temelini al e, istiyorum ki entropi de bunlar arasında en karmaşık gibi gözüken ama bence doğayla en iç içe olan konu. Onu da çok keyifli bir şekilde e, anlatacağıma, sizin e, keyif alacağınızı düşünüyorum. Daha doğrusu dinlerken. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kaleminiz yaşam boyu doğru şıkkı işaretlesin. Görüşmek üzere.